Arılığa geldim. Tesadüf. Bir ses fazlalığı var. Dedim ne oluyor? Bizim arı firarda. Herhalde bizim. Boş kovan varken konmuyor. Bir yerde atlama yapmışım ama nerede yapmışım? Gelmiş bir tane çama konmuş. Şimdi bununla ben bir ilgileneyim. Benim kameracım falan cart curt yok. Hangi arı olduğunu da bilemiyorum. Bir şey yapalım. Buraya bir kovan koyalım. Kendi içine girmeye devam etsin. Bize bir tane ballı petek koyayım. Ya tutmayan hesap. Ama puşt bir arı soktu. Neyse arkadaşlar, ben şuna bir ayar çekeyim ya.